Merhabalar herkese. Uzun bir süre ara verdim güncel videolara. Genel bilgiler içeren videolar koyuyordum ama şimdi durumlar biraz değişik olduğu için güncel birkaç video koymak istedim. Çünkü çok sık sorulan bazı sorular var. Onlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle içinden geçtiğimiz durum gerçekten çok enteresan, çok sıra dışı. O yüzden her şeyin başı sağlık diyorum ve herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum. Dışarı çıkmamak, evde olmak, mümkün olduğu kadar çalışanlar için tabii denecek bir şey yok. Ama bu süreci mümkün olduğu kadar güvenli bir şekilde geçirebilmek için üstümüze düşeni yapalım. Bir an önce bu salgını kolaylıkla atlatalım dileği içerisindeyim ben de. Biliyorum çok kolay değil herkes için bunun yapılması ama mümkün olduğu şartlarda, bu basit bir grip değil çünkü. Çok da tehlikeli hale gelebilecek bir hastalık. Aşı çıkana kadar %100 güvende değiliz belli ki. Ya da tamamen bir çözümü bulunana kadar. O yüzden bu süre içerisinde kendinizi korumaya lütfen dikkat edin. Tabii ki bütün bu süreç normal şartlarda güzel güzel işleyen vize işlemlerimizi de etkilemiş durumda. Bu video özellikle Green Card'la ilgili olan kısmı ile ilgili bu sürecin bize getirdiği zorlukların Green Card kısmını açıklamak istiyorum. Şimdi birincisi 2018'de başvuru yapmış ve 2019 Ekim'inden itibaren aslında görüşmeye gitmeye başlayan ve 2020'nin 30 Eylül'üne kadar normal şartlarda vize görüşmesine gidecek olan DV tarihleri, Diversity Visa tarihleri için ilk onlarla ilgili başlayayım. Onlar için durum çok parlak gözükmüyor açıkçası. Ben şu anda tabii konsolosluk kapalı ve ne kadar süreyle kapalı olacağı belli değil. Vize bulletin'e herkes bakıyor ve orada her şeyin current olduğunu görüyorlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu currentlığın bize hiçbir şey ifade etmediği şu an için. Çünkü konsolosluk kapalı olduğu sürece sizin numaranız şu anda current değil gelmiş olsaydı bile ama şu anda current demek zaten herkes gidebilir görüşmeye anlamına geliyor. Ama konsolosluk kapalı olduğu sürece bunun hiçbir anlamı yok. KCC çalışmıyor mu? KCC çalışıyor. Ama KCC'nin de eli kolu bağlı. Çünkü konsolosluk kapalı olduğu sürece o da görüşmeyi tarihlendiremiyor. Konsolosluğa gidecek görüşmeyi. O yüzden 2020 tarihlilerinin en büyük sıkıntısı şu anda görüşmeye gidemiyor olmaları. Kaldı ki bu sene zaten çok hızlı gitmiyordu sıra. En son kapanmadan önce Mart ayında benim müşterilerimden 14 binli numaralarda olanlar daha Nisan ayına yeni tarihlerini alabilmişlerdi. O yüzden şunu demek istiyorum. Yani zaten yavaş işleyen bir süreç bir de bu şekilde sekteye uğradı. Bu demek mi bütün umutlar kesildi geçen senenin kazananları için? Hayır, kesilmedi. Ama şimdi bu 60 günlük kararname de geldi ki o da etkiliyor tabii DV kazananlarını. En az Haziran ayının, Haziran'ın sonuna kadar bu vizeler alınabilecek durumda değil. Yani numaranız current olsa da, şu anda bütün dosyalar current olsa da bir konsolosluk kapalı. İki, hadi konsolosluk çağırdı sizi Haziran'ın başında diyelim ki. Haziran'ın sonuna kadar bir vize size veremez. Yani vizeyi issue edemez. Sıkıntı orada. Üçüncü bir sıkıntı da hadi vizeyi de aldınız. Her şeyiniz tamam. Konsolosluk da açıldı. Ama Amerika sınırlarını tabii ne zaman açacak dışarı ülkelere? Bir de böyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi o yüzden her şeyin bu kadar belirsiz olduğu bir dönemde 2020 başvuruları ne oldu? Ya da biz hani çağrılacak mıyız ama her şey current gibi çok olumlu düşüncelere kapılmamak lazım. Çünkü Haziran'da başlayacak en iyi ihtimalle bir sürecin 30 Eylül'e kadar vakti var. Yani 30 Eylül'e kadar aldınız aldınız bu vizeyi. 30 Eylül uzatılamaz bir süredir. Çünkü bu fiscal year denen bir tarihle tariflidir. Ve o tarih Trump'ın öyle bir şekilde değiştirebileceği bir tarih değil. Bunun için çok ciddi anlamda yasa değişikliğine gitmeleri lazım ki sadece bir greencard çekilişi için böyle bir yasayı değiştirmezler. Bu Amerika'nın yıllardır süren 30 Eylül sonu olan fiscal year dediğimiz sürenin sonuna geldiği tarihtir ve bu değişmez. O yüzden hani bu nasıl olsa hani uzatılacak, böyle elde olmayan sebeplerden dolayı biz alamadık vizeleri, bu süreyi uzatırlar, 30 Eylül atıyorum 30 Ekim'e uzar, Kasım'a uzar gibi düşüncelere de kapılmanızı pek tavsiye etmiyorum. Maalesef böyle bir uzama söz konusu olmaz. Yani 30 Eylül'e kadar verebildikleri kadar vizeyi verecekler. Bu vizelerin kime verileceği, tarihlerin nasıl olacağı tamamen belirsiz şu anda. Benim şahsi düşüncem, vize için konsolosluk açıldığında önceliği tabii ki daha Nisan ayında görüşmeye gitmesi gereken kişilere verecekleri yönünde. Ve bu da demektir ki numara büyüdükçe numarası büyüyen kişilerin vize alma şansı biraz daha azalabilecek. Yani talihsiz bir sene oldu 2020 tarihleri için ama ben çok fazla insanın vize alabileceğini düşünmüyorum bu seneki başvurularda. Bu seneki çekiliş, geçen senenin başvurularında ve bu senenin kazananlarında, yani demek istediğim. Bu tarihler biraz karışık oluyor ama yani demek istediğim 2018'de başvurup 2019'dan itibaren Görüşmeye gitmeye başlayanlar ve 2020 normalde Eylül'üne kadar vizeyi alacaklar için sonuç çok parlak değil bana sorarsınız. Ama ikincisi 2021 tarihleri, yani geçen sene başvuru yaptığımız ve normal şartlarda Mayıs 5'te yani 3 gün sonra açıklanacak talihliler, olası talihliler için onların açıklanış tarihi tabii ki ertelendi bu belirsiz durumdan dolayı. 5 Haziran'da açıklanmayacak bu sonuçlar, 6 Haziran'da açıklanacak. 6 Haziran'da kazanıp kazanmadığımızı öğreneceğiz. Birlikte başvuru yaptığımız kişiler için de ben kontrol edeceğim. Size de vermiş olduğum konfirmasyon numarayla kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Bu kazananlar, yani DV 2021 programını kazananlar zaten en erken 1 Ekim'den itibaren, yani 1 Ekim 2020'den itibaren görüşmeye girecekler. Bu sürecin çok etkileneceğini düşünmüyorum. Ekim ayına kadar hem konsolosluklar açılmış olacaktır hem de 30 Eylül bir önceki programın bitişinden itibaren yeni dosyalara, yeni senenin dosyalarına geçmiş olacaklardır. Yani dua edelim de tabii ki Eylül, Ekim'e kadar uzamasın bu kapalılık süreci. Ama açık olduğu sürece Ekim ayında başlayacak olan 2021 tarihleri için şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Dediğim gibi bu tarihin açıklanması 5 Mayıs değil 6 Haziran olarak değiştirildi. Onun için şu anda 5 Mayıs'ta girdiğinizde bir şey göremezsiniz sonuçlarda. 2021 tarihleri için şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Ama 2020'ler için durum tamamen belirsiz. Bununla ilgili kafanıza takılan sorular varsa aşağı yazabilirsiniz yorumlara. Ekstra sorularınız varsa onun için de ayrı bir video çekerim. Diğer videolarda da benzer konulara, çok merak edilen konulara değineceğim. Bu 60 günlük kararname de evet DV 2020 tarihlerini, yani DV 2020 programına katılmış olan tarihleri maalesef etkiliyor. Çünkü bu 60 gün yasağı zaten Haziran'ın sonuna denk geliyor. Yani muhtemelen de zaten konsolosluğun açılması o tarihlere denk gelecek diye benim düşüncem o şekilde. Umarım kafanız karışmamıştır. Tarihler, sayılar bugünler DV konusunda biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama dediğim gibi takip etmeye devam edelim gelişmeleri. Şu anda bu belirsizlik içinde en fazla bu kadar bilgi verebiliyorum ben de. Görüşmek dileğiyle.